Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli müminler, bugünkü konumuz adak konusudur. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ enfaqtum min nefakatin ev nezartum min nezrin fe innallâhe ya'lemuh ve mâ lizzâlimîne min ensâr. Sadakallâhul azîm. Siz hangi hayrı yapsanız ve hangi adakta bulunsanız şüphesiz onu Allah bilir. Zalimlerin ise gerçek ve samimi yardımcıları yoktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyurmaktadır. An İbn Abbas'in anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: Men nezera nezran edâkahu felyefi bihi. İbn Abbas'tan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Gücünün yettiği bir şeyi adayan onu yerine getirsin. Allah'ım duamı kabul eyle. Allah'ım senden gelecekte olacak şeylerin hayırlı olanlarını, yaptıklarımın hayırlısını, gizli şeylerin hayırlısını, açık olan şeylerin hayırlısını ve cennette yüksek dereceler istiyorum. Güç yetirilemeyecek bir şey adamak geçerli olur mu? Adağın geçerli olması için adanan şeyin yerine getirilmesi fiilen ve dinen mümkün ve meşru olmalıdır. Bu itibarla bir kişinin başkasına ait olan bir malı veya hiçbir zaman güç yetirilemeyecek bir şeyi adaması geçersizdir. Sahip olduğundan fazlasını adaması halinde ise sadece sahip olduğu kadarı hakkında geçerli olur. Adakta bulunan kişinin adağını kendi malıyla yerine getirmesi gerekir. Kendi malı yoksa tevbe etmeli, mal edindiğinde de adağını yerine getirmelidir. Bedeni ibadetler konusundaysa oruç tutmayı adayıp da hastalık veya yaşlılık gibi mazeretleri sebebiyle adaklarını yerine getiremeyecek olan kişilerin her bir oruç için bir fidye vermeleri gerekir.
Aynı şekilde ömür boyu oruç tutmayı adayan kişi, sağlığı el verdiği ölçüde adağını yerine getirmeli, bunun mümkün olmaması halinde ise her gün için bir fidye vermelidir. Eğer namaz adanmışsa, ima ile de olsa adanan namaz kılınmalıdır. Buna da güç yetirilememesi halinde tevbe etmelidir. Böyle bir kişi daha sonra bu ibadetleri yapmaya gücü yeterse adağını yerine getirmelidir. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.